Merhaba arkadaşlar, enzimler konusunu anlatıyorum bugün sizlere. Enzimler ilk olarak iki kelimeyle bilelim ilk olarak arkadaşlar. Biyolojik katalizörlerdir. Bunu kafamıza kazıyalım. Enzim eşittir biyolojik katalizör. Biyolojik ne demek? Canlı. Canlıda olan katalizör ne demek? Hızlandıran. Biyolojik katalizör diye ezberlersek eğer aklımıza o şekilde yerleştirirsek daha mantıklı olacak. Şimdi enzim neymiş? Canlılarda gerçekleşen biyokimyasal reaksiyonların aktivasyon enerjisini düşürerek, neymiş bu aktivasyon enerjisi bakacağız. Reaksiyonları hızlandıran ve reaksiyondan değişmeden çıkan biyolojik katalizörler. Bakalım ne yapıyormuş? Aktivasyon enerjisini düşürüyormuş. Neymiş bu bakacağız. Reaksiyonu hızlandırıyormuş. Reaksiyonda değişmeden çıkıyorlarmış arkadaşlar. Devam edelim. Aktivasyon enerjisini düşürüyormuş. Peki bu aktivasyon enerjisi dediğimiz neymiş? Aktivasyon enerjisi bir tepkimenin başlayabilmesi için gerekli en düşük enerji düzeyi. Zaten isminden anlaşılıyor. Aktivasyon enerjisi. Yani aktifleşmek için gereken enerji. Oturup ezberlemene gerek yok. Bakalım şimdi aktivasyon enerjisini düşürüyormuş enzim. Bakalım enzimsiz olduğunda, enzimli olduğunda. Bakın enzimsiz olduğunda aktivasyon enerjisi yüz kilokalori desek, enzimli olduğunda bakın aktivasyon enerjisi otuz kilokalori desek, ikisi arasında fark ne olmuş? Enzimsiz olduğunda aktivasyon enerjisi çok daha yüksek. Yani harcaması gereken enerji de çok daha yüksek. Enzimli olduğunda aktivasyon enerjisi çok daha düşük. Yani harcaması gereken enerji de çok daha düşük. Enzimsiz olduğunda bakın enerji harcayacak, bir de çok daha uzun zamanda yapacak, çok daha zorlanacak. Bakın çok daha hızlı, kısa zamanda ve çok daha az enerjiyle aynı iş gerçekleşecek arkadaşlar. Aradaki fark bu. Enzim olduğunda reaksiyon daha hızlı ve daha az enerjiyle aynı reaksiyonun, aynı işlemin gerçekleşmesini sağlarız. Peki bakalım enzim neymiş yine? Hani daha önce proteinleri anlatırken söylemiştik. Enzimlerin yapısını protein oluşturuyordu. Enzimler yapılarına göre ikiye ayrılır diyoruz. Bir basit, bir de bileşik enzimler olmak üzere. Basit enzim dediğim enzimde arkadaşlar sadece proteinden oluşuyor. Bütün enzimlerin yapısı protein dedik zaten ama eğer basit enzimse sadece protein var. Eğer bileşik enzimse proteine ek olarak yardımcı kısımlar da bulunduruyormuş arkadaşlar.
Buna tam enzim adı veriliyormuş. Basit enzim sadece protein. Bakalım tekrar. Basit enzim sadece protein. Pepsin, tripsin, kimotripsin. Buna örnek. Sadece protein, sadece amino asit, başka hiçbir şey yok yapısında. Bileşik enzime bakalım bir de. Bileşik enzim, holo enzim. Diğer adı tam enzim. Protein kısmı tabii ki var ama proteine ek olarak arkadaşlar protein olmayan organik veya inorganik. Organik derken vitamini kastediyorum. İnorganik derken minerali kastediyorum. Organik veya inorganik yardımcı kısımlardan meydana geliyormuş. Tekrar ediyorum. Bileşik enzim, protein kısmına ek olarak yardımcı kısımlar var. Yardımcı kısım eğer sadece vitaminse koenzim. Yardımcı kısım eğer sadece mineralse kofaktör adı veriliyor. Tamam mı? Oldukça önemli. Bileşik enzimin adı da holo enzimdir dedik arkadaşlar. Geçtik. Enzimin protein kısmına bir kere daha tekrar diyoruz. Enzimin protein kısmı apoenzim. Bu kısım en önemli kısım. Enzimin hangi maddeye etki edeceğini belirliyor. Yani substratı tanıyor. Substrat ne? Ona da geleceğiz. Yardımcı kısım eğer mineral ise bu kısma kofaktör, eğer vitamin ise bu kısma koenzim adı veriliyordu arkadaşlar. Koenzim olarak görev yapan organik molekül genel olarak B vitaminidir diyoruz. Bu da önemli. Enzimlerin genel özellikleri neymiş? Hücredeki tüm metabolik tepkimeler enzimlerle gerçekleşiyormuş. Enzimler de proteinler gibi canlılarda D N A şifresine uygun üretildiğinden özel protein yapıda moleküllerdir. Yani her enzimin yapısında zaten protein bulunur diyoruz arkadaşlar. Peki enzimin etki ettiği maddeye de substrat deniyormuş. Peki bu substrat dediğimiz madde neymiş? Bir de ona bakalım. Şimdi arkadaşlar enzimin etki ettiği maddeye substrat denir dedik. Substratı tanıyan kısmı da enzime biraz önce söylemiştik, protein kısmı. Şimdi enzimle substrat arasında da anahtar kilit uyumu varmış. Yani birbirlerine uymak zorunda, bir yüzey uyumu olmak zorunda. Bu nedenle sadece belirli substratlara etki eder enzimler diyor. Mesela işte substrat ne? Sen süt içtin. Süt tepkimeye girecek vücudunda. Substrat süt. Sen işte e, çikolata yedin. Enzimle tepkimeye girecek. Substrat çikolata. Yani bu şekilde bileceğiz. Yani substrat dediğimizde çok karmaşık bir isim gibi ama tepkimeye hangi madde giriyorsa o madde substrat olmuş oluyor. Reaksiyon sırasında geçici olarak enzim aktif bölgesinden substrata bağlanır diyoruz. Enzim substrat kompleksi oluşuyormuş. Enzim etkisiyle substrat ürüne dönüştükten sonra da enzim serbest kalıyormuş. Bakın substrat aktif bölgeye yaklaştı.
Ondan sonra aktif bölge enzimle bağlandı. Enzim substrat kompleksi kuruldu. Daha sonra ürüne dönüşüyor. Enzim ürün kompleksine dönüştü. En son ürüne dönüştükten sonra da arkadaşlar ürünler buradan ayrılıyor ve enzim aynı şekilde kalıyor. Enzim hiçbir şekilde değişime uğramıyor arkadaşlar. Enzimler tepkimeyi başlatmıyorlar. Bu önemli. Başlayan tepkimeyi hızlandırıyorlar. Değişmeden çıkıyorlar ve tekrar tekrar kullanılabiliyorlar arkadaşlar diyoruz. Mesela bakalım şimdi. Şurada bir örnek yazalım. A artı B diyorum. B tepkimeye girdi arkadaşlar. A artı B tepkimeye girdikten sonra neticede ürün oluştu. Ürünümüz oluşan ürün de C diyelim. Tamam mı? Oluşan ürünümüz de C oluştu. A artı B birleşti, C ürünü oluştu. Yalnız burada A artı B birleşirken bunların yanına bir de X'i ilave edelim. X'imiz enzim olsun. A artı B birleşip C'yi oluşturdu. C sonuçta yine C artı X çıkacaktır arkadaşlar. Ürün oluştu C. Ama X girdi, X çıktı. Hani diyoruz ya enzimler tepkimeden değişmeden çıkarlar ve tekrar tekrar kullanılırlar. Buradaki enzimim X'tir arkadaşlar. Bu şekilde bilmem yeterli diyorum. Devam ediyorum. Enzimler belirli koenzim ya da belirli bir kofaktörle çalışıyor. Fakat bir enzim ve kofaktör birden fazla enzimle çalışabilir. Yani bir belirli bir enzimler belirli bir yardımcıyla çalışıyor. Yardımcı kısım belirli bir koenzim ya da kofaktörle çalışıyor. Enzimler genellikle çift yönlü çalışıyor ama buna sindirim enzimleri hariç. X artı Y birleşip Q'yu oluşturduğu gibi Q de tekrar X artı Y'ye dönüşebiliyor. Sindirim enzimleri hariç hepsinde bunu gözlemleyebiliyoruz arkadaşlar. Devam ediyorum yine. Enzimler takım halinde çalışabiliyor. Takım halinde iş gören enzimlerin e, çalışmaları geri besleme, geri bildirim, feedback mekanizması ile düzenleniyormuş. Substrat A ürününü oluşturuyor enzim bir vasıtasıyla. Daha sonra B ürünü, sonra son ürün oluşuyor enzim üç vasıtasıyla. Eğer son ürün çok fazla mesela o zaman enzim biri tetikliyor, geri bildirim vermiş oluyor. Bu şekilde daha fazla sentezlenmesini durduruyor mesela. Aktif enzimler genellikle substratların ya da tepkime çeşidi ya da etki ettiği kimyasal bağın sonuna az eki getirilerek yapılıyormuş. E, pasif enzimlerin sonuna da genellikle jen eki getiriliyor diyoruz. Bakın enzimler takım halinde çalışırlar. Her basamakta farklı bir enzim görev alır. Biraz önce söylediğimiz. Enzimler aktif iseler substrat ya da tepkime sonunda enzimin sonuna az eki, maltoz, et, enzime maltaz, işte hidrolaz, A T P'ye etki eden A T P az, sonuna az eki getiriliyor. Ama bazı enzimlerde sonuna az eki almıyor. Mesela işte enzimler pasif iseler substrat ya da tepkime sonunda sonuna jen eki alır diyoruz arkadaşlar. Mesela pepsinojen inaktif, aktif haline pepsin.
Tripsinojen inaktif, aktif haline tripsin. Kimotripsinojen inaktif, aktif haline kimotripsin olmuş oluyor arkadaşlar. Enzimler hücre içinde üretiliyor. Hücre içinde veya hücre dışında da çalışıyorlar. E, hücrede her enzim belirli bir genin kontrolünde sentezleniyor arkadaşlar. Her enzim. Bakın enzim bir, gen birin etkisiyle, enzim iki, gen ikinin etkisiyle, enzim üç, gen üçün etkisiyle sentezlenmiş oluyor. Enzimlerin çalışmasını etki eden faktörlerden bir tanesi sıcaklık. Enzimlerin yapısı protein. Protein olduğu için sıcaklık değişimlerinden etkileniyorlar. Enzimlerin en iyi çalışabildiği sıcaklığa da arkadaşlar optimum sıcaklık denir. Enzimlerin yapısı yüksek sıcaklıkta bozulurken düşük sıcaklıkta bozulmuyor ve duruyor arkadaşlar. Mesela örnek kıymayı aldım bir kilo, yarısını aldım pişirdim, yarısını aldım buzluğa koydum. Bu kıymayı pişirdiğim elli santigrat dereceye altmışa çıktı. Ne oldu? Enzimler öldü. Enzimler artık çalışmıyor. Çok düşük sıcaklıkta da buzdolabına attım. Enzimler çalışmıyor. Ama enzimler ölmedi. Sadece durdu. O halde çok yüksek sıcaklıkta da çok düşük sıcaklıkta da enzimler çalışmaz. Çok yüksek sıcaklıkta ama enzimin yapısı bozulur, denatüre olur. Çok düşük sıcaklıkta sadece durur diyoruz. İşte örnek olarak e, bu örneği, kıyma örneğini verdik mesela. Vücudumuzda enzimlerin en iyi çalıştığı sıcaklık bakın otuz yedi derece. O yüzden enzimlerin en aktif olduğu, ama ateşlendiğimiz zaman enzimler tehlikeye giriyor. Enzimlerin yapısı denatüre olabiliyor arkadaşlar ya da vücut ısımız düştü. Enzimler inaktif hale gelebiliyor diyoruz. P H değeri her enzimin çalıştığı bakın belirli bir P H aralığı var. Genelde öğrenciler zannediyor ki bütün enzimler nötr ortamda çalışır. Hayır değil. Mide enzimleri mesela asidik ortamı sever. Pepsini nötr ortama koysan pepsin ölür. Amilaz enzimi arkadaşlar evet bağırsaklarımızda işte bunlar mesela ağzımızdaki enzimler. Bunlar arkadaşlar tamam nötr ortamı seviyor. Ama mesela tripsin dediğimiz enzim de bazik ortamı seven enzimlerdir diyoruz. Yani sonuç olarak ne bilmem lazım? Bazı enzimler asidik, bazı enzimler bazik, bazı enzimler de nötr ortamda etkilidir diyoruz P H aralıklarına. Enzim substrat derişiminde de bunlar önemli. Bakalım. Şimdi yeterli substratın ortamda olması durumunda ortama enzim ilave edilmesi ne yapıyormuş? Yeterli enzim, yeterli substrat varsa tepkime sınırsız olarak devam ediyormuş arkadaşlar.
Ama eğer ortamda sınırlı enzim varsa, enzim bakın harcanmıyor, bitmiyor enzim hiçbir zaman. Yeterli substrat varsa tepkime önce sınırsız gibi ikisi devam ediyormuş ama sonra biri sınırlı olduğu için sabit bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Eğer yeterli enzim var, sınırlı substrat varsa substrat biter zaten. Bittiği için de tepkime bir müddet sonra bir müddet artacak. İkisi de sınırsız gibi algılanıp sonra artık tepkime azalacak. Çünkü substrat sınırlıydı. Substrat bitti. Bu önemli arkadaşlar. İkisi de sınırsızsa sonsuz. Eğer enzim sınırlıysa enzim bitmediği için önce sınırsız artış oluyor hızda, sonra sabit devam ediyor. Ama eğer substrat sınırlıysa eninde sonunda yok olmaya mahkumdur diyoruz arkadaşlar. Substrat yüzeyi arttıkça enzim etkinliği artar. Bundan çok fazla soru gelebiliyor. Bakın besinleri çok fazla çiğnediğimiz zaman mesela insanlara kilo almamalarının sırrı sorulduğu zaman der ki çok çiğniyorum. Ağzımda bir beş dakika besinleri çiğniyorum. Kesinlikle çok etkili. Löp löp yuttuğun zaman löp löp et oluyor. Buradan aklına gelsin. Bakın arkadaşlar substratın dış yüzeyinden başladığı için enzim etkinliği substrat yüzeyi arttıkça enzim etkinliği de artar diyoruz. Yani bunlarda enzim etkinliğinin en fazla olduğu, bakın substrat yüzeyinin en fazla olduğu bu. Yani e, enzimin en etkin olduğu, substrat yüzeyi en fazla olan kıyma. Enzimin ikinci en fazla etkin olduğu kuşbaşı, üçüncü en fazla etkin olduğu da parça ettir diyoruz. Substrat yüzeyi arttıkça çünkü enzim etkinliği de artar diyoruz. Bu da oldukça önemli. Su derişimi yüzde on beşin altında olan ortamlarda enzimler çalışmıyor arkadaşlar. Kuru fasulye, mercimek gibi bitki tohumlarında su yüzde on beşin altında, reçel, salça, kurutulmuş meyve, sebze bu nedenle uzun süre saklanabiliyor. Tohumlar, çiçek tohumları uzun süre saklayabiliyorum. Kuru fasulye, kendi halinde duran kuru fasulye aldım. Su oranı yüzde on beşin altında olduğu için çalışmıyor. Onun için duruyordu zaten. Aldım o kendi halinde duran kuru fasulye. Öğretmenim dedi ki git dedi ona biraz su ver dedi. Su verdim, baktım hemen büyümeye başladı. E niye daha önce büyümedi? Çünkü su oranı yüzde on beşin altındaydı. Hep öyledir arkadaşlar. Su oranı yüzde on beşin altında olduğunda enzimler çalışmaz. Enzim etkinliğini arttıran ve azaltan maddeler varmış. Yani kimyasal maddeler varmış. Neymiş bakalım? Bazı maddeler enzimlerin etkinliğini artırır diyoruz. Artıran maddeye bakın aktivatör, aktifleştiren, oradan aklınıza gelsin. Enzim etkinliğini artıran maddelere aktivatör denir. Bileşik enzimlerin yapısında bulunan kofaktör ya da koenzimler ile su, dedik ki yüzde on beşin üstüne çıktığında bir aktivatör örneğidir diyoruz. Bazı maddelerde enzimlerin etkinliğini durduruyor arkadaşlar. Bunlara da örnek inhibe etmek, inhibitör adını veriyoruz arkadaşlar. Siyanür, Yılan, böcek ve akrep zehirleri, arsenik, kurşun, bir de aklınıza kalsın diye botoks diyeyim. Arkadaşlar bunlar inhibitör maddelerdir. Yani enzim etkinliğini durdurur diyoruz. Peki enzimlerin kullanım alanları nelermiş? Peynir ve ekmek yapımında, et ürünlerinin işlenmesinde, teşhis ve tedavi amacıyla tıpta, eczacılıkta, ilaç üretiminde, protein, yağ ve nişastalı artıkları parçalamak için bulaşık ve çamaşır deterjanlarında, deriden tüy ve kıl veya kılların uzaklaştırılması, derinin yumuşatılması amacıyla deri sanayinde ve kanser tedavisi gibi alanlarda kullanılır diyoruz. Bir de arkadaşlar fenilketonüri diye bir hastalık var. Bu hastalık neymiş bakalım. Şimdi bu kalıtsal metabolik bir hastalık. Bu hastalıkla doğan çocuklar proteinli gıdalarda bulunan fenilalanin isimli bir amino asidi metabolize edemiyorlar. Sonuçta kanda ve diğer vücut sıvılarında artmış olan fenilalanin ve onun artıkları çocuğun gelişmekte olan beyninde hasar yapıyor ve ileri derecede zihinsel engelli olmasına ve sinir sistemini ilgilendiren daha birçok belirtinin ortaya çıkmasına neden oluyor arkadaşlar. Enzimlerin kullanım alanları başka ne, hangi alanlarda kullanılıyormuş? Devam edelim. Gıda endüstrisinde en fazla kullanılıyormuş. Enzimler peynir ve ekmek yapımında, et ürünlerinin işlenmesinde, laktozsuz sütün, hipoalerjik bebek mamalarının, glikoz ve fruktoz şekeri içeren tatlandırıcıların, alkollü içeceklerin üretiminde, meyve sularının berraklaştırılmasında, biyoteknolojik çalışmalarda, teşhis ve tedavi amaçlı tıpta, eczacılıkta, ilaç üretiminde, enfeksiyonları engellemek için kontak lens ve yara temizleme solüsyonlarında enzimler kullanılır diyoruz. Ayrıca hazım kolaylaştırıcı bazı ilaçların yapısında protein, lipid ve karbonhidratları parçalayan enzimler kullanılmaktadır diyoruz. Ve ayrıca deterjan endüstrisinde özellikle sindirim enzimleri yer alıyor. Protein, yağ ve nişastalı artıkları parçalamak için hani enzimin içi, bu, e, çamaşır deterjanı, bulaşık deterjanı olarak satılıyor. E, bulaşık deterjanlarında enzimlerin büyük ölçüde üretilebilmesi amacıyla bakteri ve mantar türleri kullanılır diyoruz arkadaşlar. Ayrıca e, kısaca bundan da hemen hızlıca bahsedeyim. Hormonlar. Şimdi hormon dediğiniz yapılar da var arkadaşlar. Endokrinoloji bir inceliyor bunu. Hormon e, yani belirli tip hücre tiplerinden salgılanan hedef hücreler üzerinde düzenleyici etki gösteren amino asit, protein ve steroid yapılı, yani yağ yapılı hatırlarsanız burada steroid yapılı organik bileşiklerdir diyoruz. Amino asitleri, proteinleri işlerken de zaten bunların yapısında, hormonların yapısında da bulunduğunu söylemiştik. Hormonlar büyüme, gelişme, üreme, homeostazi yani iç dengeyi sağlama gibi görevleri yerine getirdiğinden canlı için çok önemli.
Az ya da çok salgılanmasında arkadaşlar metabolik hastalıklara yol açıyor. Hayvanlarda özel bezler tarafından da üretilen bu hormonlar kan ve vücut sıvılarıyla hedef organlara taşınıyor. Örneğin insanda hipofiz bezinden salgılanan ve kan yoluyla bütün vücuda dağıtılan büyüme hormonu yani S T H dediğimiz hormon vücuttaki hücreleri etkiliyor ve bu sayede büyüme ve hücre yenilenmesini ve hücrenin bölünmesini uyarıyor. Az salgılanırsa cücelik, çok salgılanırsa devlik. Eğer ergenlikten sonra yetişkinlikler salgılanırsa akromegali dediğimiz orantısız büyüme, Shrek karakteri aklınıza gelsin. Öyle bir e, büyümeye sebep olabiliyor. Ayrıca bitkilerde üretilen hormonlarda bitkinin büyümesi, çiçeklenmesi ve meyve oluşturması gibi olaylarını düzenliyor diyor arkadaşlar. Diyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere.